Zaten geldi ya.
Şimdi kardeşim neyin var? Önce onu anlat.
Benim iltihaplı romatizmam var.
İltihaplı romatizman var.
Eklem yerlerinde iltihaplı romatizmam var.
Evet. Şu an ağrıların da var.
Şu anda ağrılarım var. Kollarımda, bacaklarımda.
Kollarında, bacaklarında.
Hareket ettiğim zaman bileklerim, eklem yerlerim çabuk yoruluyor. Ayaklarımda derman kalmıyor. Hemen oturmam gerekiyor yani yorgunluktan.
Yani sürekli bu değil mi?
Sürekli bu. Bu sürekli.
Şimdi bir uygulama yapacağız kardeşimize. Bacağında yok mu?
Var var, hepsinde var.
Tamam.
Bunlarda çok var.
Şimdi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şu an kardeşimize bir uygulama yaptık. Kardeşimiz şu an ağrın var mı?
Şu an biraz şey yaptı, serhoşlaştı yani.
Ya o ifadeyi kullanma da.
Baygınlık geçiriyor, baygınlık.
Yok yani biraz önce ağrım var diyordun ya.
Vardı evet.
Şu an var mı?
Şu an bir baygınlık var. Yani hissetmiyor gibi bir şey.
Ağrıyı hissetmiyorsun. Doğru.
Ağrı.
Ya ağrı var mı yok mu? Sen onu söyle değil mi? Kalk ayağa. Kardeşimiz şoklama geçti şimdi. Ağrın var mı yok mu? Biraz önce üstüne basamıyorum. Kalk bir ayağa kalk, ayağa kalk.
Hacı şuraya da yapsana şuraya.
Tamam bir dakika, oranın da ağrısı gider şimdi. Sen bir bantları şey üstüne bas, üstüne bas. Giyme giyme, üstüne bas.
Bantların fiyatından haberi yok herhalde bizim hacının. Şuraya da yapıştır, buraya da yapıştır.
Şimdi bir dakika.
Evet hacım.
Ağrın var mı şu an?
Yok.
Ya biraz önce öyle yapamıyordun zaten.
Yok yapıyordum da siz yani biraz serhoşlaştı yani, böyle ağrı yok değil de değişti biraz.
Yapıyordun da ağrı var diyordun. Yani mesela bize 10 üzerinden ağrının 8'i gitti diyebilir misin?
Aynen 7-2 6-2 diyebiliriz.
6'sı diyebilirsin.
Evet.
Yani bir dakika olmadı, doğru mu?
Evet.
10 saniye saydım. Şu an buranda ağrı var mı?
Buramda var biraz. Var var.
Var mı? Ne kadar var? 10 üzerinden ne kadar var? Biraz önce bayağı ağrıyor diyordun.
10 üzerinden 9 var gene burada daha var.
Var mı?
Var.
Burada?
Orada daha düşük tabii.
Yarım yarım yapıştırdım daha, tamam mı? Bantlarımızı yarım yarım yapıştırdım.
İftardan sonra mı açacak öbürlerini hocam?
Evet, iftardan sonra aç. Mesela hani belki banyo yapmak istersin, şey yapmak istersin. Bunları atmıyorum. Bunları bu bak olan yeri var ya, çıkartıp buna takarsın geri. Banyonu yaptıktan sonra o ağrıyan yer var ya çok.
Şuraya mı yapıştırıyor? He.
Bu sefer oraya yapıştırırsın, tamamen yapıştırırsın. Tamam.
Burada var ya, şurada var. Şu bölgede var.
Alayım mı oraya? Alayım oraya.
Var.
Burada mı yine? Tamam. Zaten bu
Ya tam olarak gitmedi de hani bir değişiklik oldu.
bir dakika olmadı daha, doğru mu? Şimdi ayağa kalkalım. Daha yarım yapıştırmışım. Bir de su içmemişsin.
Öyle olmasa hacı parmak atsan düzelir yani.
Oruçlu olduğumuz için nasıl?
Aynı bu da onun gibi oluyor işte.
Gitti mi?
Gitmiyor ama değişiyor yani. Sanki biraz...
Seninki kronik.
Ha.
Daha yani kullanman lazım, anladın mı?
En az bir ay mı kullanması
Ama rahatladın mı?
Ya
Yok,
lazım hocam?
şimdi...
bir dakika. Rahatladın mı?
Ya rahatlama da değil ya. Böyle bir baygın, sanki bayılmış gibi yani. Böyle yorulmuş gibi. Ayağım yani. Bir önceki şey yok. Ama tamamen geçmedi yani.
Ağrım var mı? Tamamen niye geçsin zaten?
Oha.
Tamamen geçmesi için akşam su içmen lazım.
Tamamen geçerse daha
Bunları tamamen çıkarıp yapıştırman lazım, anladın mı? Heh. Çünkü seninki kronik. Sende varis de var. Bunları en az 3 ay kullanman lazım aynı şey gibi. 3 ay boyunca takacaksın.
Onu mu takacağım?
Aynen.
Ha, bunu değil.
Bundan da takacağım bir tane.
He.
Bundan.
Bir ondan bir ondan mı hocam?
Aynen. Bu ikili zaten. İkili takıyor bunu.
Hmm.
Aynen.
Bir buraya bir buraya mı?
Aynen.
He.
Şu an ağrın var mı?
Şu an şu tarafa doğru kaydı biraz.
O oraya kaymamıştır.
Ha.
Buradaki ağrın çok şiddetlidir.
Ha.
Geçtidir. Buradaki ağrını beynin hissetti. Orada yavaş yavaş gider. Mübarek ağrım var diyorum.
Ya tamam yani tamamen geçti diyemem.
Şu an faydasını Allah için gördüm.
Bir baygınlık var. Bir değişiklik var.
Tamamen geçtim diye yapmadık zaten. Senin ağrılarının biraz dindirmek için yaptık. Doğru mu?
Evet.
Heh.
Yeter mi o kadar hocam?
Tabii yeter, yeter.
Kapatalım.
Ya memnun kaldın değil mi Allah için? Bu kadar bekliyor muydun?
Ya tabii bu kadar hızlı beklemiyordum yani.